Tübingen, Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinde yer alan tarihi ve kültürel açıdan zengin bir üniversite şehridir. Şehir, Neckar Nehri'nin kıyısında Stuttgart'ın yaklaşık otuz kilometre güneyinde konumlanmıştır. Tübingen özellikle Eberhard Karls Üniversitesi ile tanınır ve bu üniversite Almanya'nın en eski üniversitelerinden biridir. bin dört yüz yetmiş yedi yılında kurulmuştur. Tübingen, Orta Çağ'dan kalma tarihi yapıları ve dar sokakları ile ünlüdür. Şehrin merkezindeki pazar yeri yani Marktplatz ve çevresindeki binalar şehrin tarihi dokusunu korur. Tübingen Kalesi yani Schloss Hohentübingen şehre hakim bir tepe üzerinde yer alır ve günümüzde üniversitenin çeşitli fakültelerine ev sahipliği yapar. Şehirde ayrıca birçok kilise, özellikle Stiftskirche yani Stift Georg Kilisesi önemli tarihi yapılar arasında sayılır. Eberhard Karls Üniversitesi Tübingen'in akademik yaşamının merkezindedir. Üniversite özellikle tıp, hukuk ve doğa bilimleri alanlarında uluslararası düzeyde saygın bir yere sahiptir. Üniversiteye bağlı çeşitli araştırma enstitüleri ve klinikler şehri bir bilim merkezi haline getirir. Doğal güzellikleri ve yeşil alanlarıyla da bilinir. Neckar Nehri üzerinde yapılan sandal gezileri şehirde popüler bir rekreasyon etkinliğidir. Ayrıca şehir çevresinde yürüyüş ve bisiklet yolları da bulunur. Botanik Bahçesi ve Schönbuch Doğal Parkı doğa severler için ideal mekanlardandır. Tübingen, öğrenci nüfusunun yoğunluğu sayesinde dinamik bir sosyal yaşama sahiptir. Kafeler, barlar, restoranlar ve kitap evleri şehirde sıkça bulunur. Yıl boyunca çeşitli kültürel etkinlikler, festivaller ve konserler düzenlenir. Özellikle her yıl Haziran ayında düzenlenen sandal yarışları büyük ilgi görür. Tübingen, Stuttgart'a olan yakınlığı sayesinde ulaşım açısından oldukça avantajlıdır. Şehre trenle kolayca ulaşılabilir ve şehir içi ulaşımda otobüsler yaygın olarak kullanılır. Ayrıca bisiklet kullanımı da şehirde oldukça yaygındır. Tübingen zengin tarihi, güçlü akademik geleneği ve canlı sosyal hayatıyla Almanya'nın dikkat çeken şehirlerinden biridir.
Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder. La rosa enflorece en el mes de mayo. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
Mi neshama min tu ventura es en tu poder. Mi neshama es de Buda, es en tu poder.